Selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Duru var.
Merhaba.
Evet, bugün sizlerle size dediğim oyuncak sürpriz paketini aldım. Ama benim istediğim bu değil. <laughs> Tam bu şey. Benim istediğim bu değildi ama bu kalmış. Yani bu kalmamış, bunu aldık. Kardeşim de arkadan konuşuyor. Yapma. <laughs> O zaman açıyorum. Evet, açalım gel. Açıyorum ben. Açsana sen de. Açılıyor mu?
Yurt.
<laughs> Kapat.
Yeter yırtmadım.
Dur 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 ben çıkarım. Çıkar mı? Çıkmıyor arkadaşlar. Darararam. Oha, bütün gün bunu ellemek istemiştim.
Göster.
Çok güzel. <laughs> Dur bekle. Burada bir sürü ayakkabısı var ve bebeğin ayakkabısı şöyle.
Arkadan
<laughs> Kesmez inşallah onları. Ve yanımızda makasımız vardı. Şimdi biz bunları bir güzel keselim. Değil mi? Nereden keseceğiz?
dur ben şöyle. Ha dur böyle. Ha böyleymiş.
Aynen.
Makasa göre ha kollarını falan kes. Sırt.
Kollarımı keseyim.
<laughs> Ay şu tellerini göstereyim.
Ha, tamam. Şu çantayı şuna bir açabilirsek arkadaşlar kraliçelerim.
Çantayı da kestir.
Ay saçlarını ben keseyim.
Çantayı da kes. <laughs> Tamam saçlarını keseriz sonra.
Saçlar. Şunu da çıkartsam.
<laughs> Tamam yaparız onu.
Her şeyi çıkardım.
Kopardım ben.
Çıkardım. Tamam. Şunları nasıl alacağız? Şöyle göstereyim şu anki halini.
Çanta.
Şöyle aynısı.
Çantayı çıkardık.
Aha çok güzel. Dokunması durun.
Hı hı. Aa!
Dur bebeği çıkartalım da kafası yapışık. Nasıl alacağız? Dur çok heyecanlıyız. <laughs> Koparacağız şimdi.
Böyle.
<laughs> Dur şunları alayım ben.
Nasıl çıkartacağız ya?
Dur.
Bunu da kopartıyorum.
<laughs> Dararam bir çık şunu. Darara. Yüzüm gözüktü. Darararam.
Kimin?
Hayır benim.
Senin mi?
Ha. Ah.
Elbise.
Evet şimdi dur çantaların güzelliğine bak. <laughs> Çıkar şunları. Koparacağım bak. Bütün gün ha, çıktı.
Çıktı.
Oha şöyle gösterelim. Kız elbiseyi çıkarıpsın, niye söylemiyorsun?
Gösterdim mi?
Ha.
Sen görmedin.
Dur bir dur.
Tamam.
Bu ayakkabı niye bağlı?
Bu çok güzel. Bu nasıl bir ayakkabı?
Arkadaşlar biz aşırı heyecanlıyız. Şöyle bir çanta çıktı. Wow. Derince bir çanta. Şu ayakkabıları da bir alabilirsem.
Şunları çıkardım. Şunun teki orada kaldı.
Çıkarmaya çalışıyorum. Kız şunu sen çıkar.
O, o bu.
Şunu alttakini de sen çıkar.
Tırnaklar.
<laughs> Ben çıkartamıyorum.
Bunu ne yapmışlar ha?
Aynen. Şimdi git.
Poşet makasla yırtacağım.
Al.
<laughs> En iyisi biz bunu açıp gelebiliriz aslında ama neyse. Makası ver.
Ama hayır. Video zaten.
Ama hayır.
Ama hayır.
Evet. <laughs>
Bu ne?
Dur dur kız dur, yırtacağım.
Neyse tamam.
Ne yapıyorsun?
Şöyle kes.
Dur. Yüzüm gözüküyor. Benim.
Ağzımızdan bir şey olmaz.
Oha, bebeğe bakayım. Dur saçını düzelteyim.
Saçlarını ne yapmışlar ha?
Çok.
Yazık.
Bir yüzüm bir yüzüm geri gözüktü. Arkadaşlar şu bebeğe çok güzel. Elbisesi de çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Dur.
<laughs> Saçını kesmiyor muyum bir de böyle?
Dur saçını. Bu başka bir şey mi ya?
<laughs> Yok yok saçı.
<laughs> Nasıl keseceğiz? Kopartırız biz.
Bu tamam.
<laughs> Biz kopartırız.
Yaparım.
Tamam sen onu çıkar bak, düzgün çıkar ama. Tamam mı?
Tamam.
Ben de şunu çıkartmaya uğraşacağım. Ay yüzüm gözüküyor ya kardeşim.
<laughs>
Şuradan
Şöyle rahat rahat oturuyorum. Gözükür tabii. Tamam açtım saçlarını.
Ben açamadım.
Şimdi kafasından şunu çıkaracağız. Gözlüğü.
Ya ben burada neyle uğraşıyorum sen ne diyorsun? Elbiseyi de gösterelim. Şöyle çok mükemmel bir elbise.
Barbie gösteriyorum şöyle çok güzel.
Hadi bir an önce bitsin de.
Tamam.
Bir şey olmaz. Dur koparacağım ben bunu.
Ya şöyle çek kopart işte, ben de böyle yaptım.
Göster.
Bu da böyle arkadaşlar.
Ne kaldı? Gözlük kaldı. Oha saçlarım bak kız çok güzel.
Aynı Barbie saçı değil.
Ha, yüz bin kere var bende.
Aynen. Bütün Barbie'nin saçı aynı. <laughs>
Sen niye gülüyorsun her şeye?
Çok komik lan. Ben çok gülen bir insanım.
Çıkmıyor bu. Ay dur gözlük. Ya sen Barbie tutmuyor musun ya?
Her yeri yakışıklı.
<laughs> Kız nerede getirdik?
Şimdi.
Aç. Gözlük kız.
Ne oluyor?
Çıkmıyor ya bunun bir şeyi yok. Kızım kessene şuradan.
Koparacağız.
Dur dur.
Saçını kesersen.
Ay, kes kes. Kessene. Heh.
Oldu.
Olmadı.
Olmadı mı? Hadi gözü kırmadan.
Barbie saçını da koparmadan çık.
Gözü yamuldu. Ne yapıyoruz?
Keseceğiz. Ya şunu bir şuradan kessene dur. Şuradan kes. Dur elini kesme ama. Heh.
Heh.
Kes.
Kesilmiyor. Heh. Oldu. Aa, bu. Aa, evet bu kadar mıydı ya?
Bebeği yaktım. Buraya ne olmuş ya? Heh.
Tek, tek derdin gözlükmüş, Barbie değilmiş.
Gözlerimiz de böyle. <laughs>
Seti sadece gözlük için almışsın, Barbie için değil.
Evet videomuzun sonuna geldik.
Ay bu ne be?
<laughs>
Kızın kafasına Batıyor elim.
Gözük gözükmüyor mu?
Gözükmüyor. Diken kalmış böyle bir şey var.
Neyse boş ver, önemli değil.
Batıyor böyle bir açan elini kesersin.
Merhaba. Ay çok güzel barbie'miz var. Evet videomuzun sonuna geldik. Evet videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.